Herkese selamlar. Burası Topkapı Sarayı. Bir zaman atalarımız olan Osmanlı'nın dünya yönettiği, üç kıta hükmettiği Topkapı Sarayı burası. Burası Divan-ı Hümayun. Devlet meselelerinin görüşüldü. Vezir-i Azam'ın ekibini topladı ve önemli mesele görüştüğü yer burası. Hemen arkada diğer kısımlar. Özellikle genç kardeşlerimize tarihi sevdirelim, öğretelim. Türk İslam tarihini, Osmanlı tarihini mutlaka öğrensinler genç kardeşlerimize. Türbeleri ve tarihi yerleri, sarayları mutlaka gezdirelim. Ondan izleyicilerimizden rica ediyorum. Mutlaka bizi takip eden kardeşlerimiz küçük kardeşlerimize tavsiye etsin, öğrensinler. Milli tarihimizi, milli ve manevi değerlerimizi mutlaka öğrensinler. Allah'a emanet olun, selamlar. Topkapı Sarayı'ndan herkese çok selamlar. Mutlaka gelmenizi, gezmenizi, küçük kardeşlerimize gezdirmenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olun.